Oyun yüzünden arkadaşlar, şimdi sizlerle masaüstünde var videosu çekiyoruz. Video ben paylaşmayı unutmayın. Masaüstünde bayağı şey var aslında. Gerçekten masaüstünde bayağı şey var. Şimdi birazdan göreceğiz. Şurada Zero. Ben hızlıca bu anime karakteri. Şu da anime karakteri. Şu PES. Şu Skype. Şu an açık olan bu. Bu ne? Evet. Kapat. GeForce Experience, bunu bilen bilir. Shadow Play ha. Shadow Play, Google Chrome. Bu işte LoL ile alakalı bir şey. Demo Tools Lite bu. Genelde torrent'te dosyaları çıkarmak için kullanılıyor. Torrent bu. Tabii artık bir işe yaramıyor. Eğitim belgesini açalım. İçinde bunlar şey var. Serverlerde kullanılıyor genelde bunlar. Haberiniz olsun. Bunlar Minecraft'ta serverler için kullanılıyor. Bu Minecraft Premium'lar, bunu boş verelim. Bu şey klasör işte ismi yazdım ya. Anladınız mı? İsmi yazdım. Bu bilgisayar kısmından zaten oraya boş verelim, bu kadar değil. Riot Games kısmına girelim. Burada yine hani dediğim gibi burada da bunun prosu var. Hani torrent'ten çıkartıyor ya. Bandicam video çekme programı. AdLoader. Şunu şöyle yapalım. AdLoader var. Bunu bilen bilir zaten. Eskiden MCDX kullanıyordum. Şimdi artık Premium Premium kullanıyorum. Şu video çekme programı. Şu an burada zaten. Fraps, Shadow Play, GG oyun. Bunu yendiğim işte sahibi şeyi atamıyorum ya. Bunu kapatamıyorum yani çok şey 378 MB'da, onu ne yapacağım bilmiyorum. MSI Afterburner, yani de FPS'ler falan gösteriliyor. Nerede şu bir tane Ultimate Ninja Storm Revelation. Bunlar taşıyı. Buzula. Yeni metin belgesi, bunu açmayacağım asla. Wolf Team Türkiye işte, Türkiye'nin şeyi çok oynamıyorum zaten. Hiç oynamıyorum hatta. Bu animedeki bütün hani kadın karakterler. Şunu bilmiyorum, şunu hatırlamıyorum, şunu da hatırlamıyorum, şunu da hatırlamıyorum, şunu da hatırlamıyorum. Şunu da hatırlamıyorum. Şu Akame, şu Mirai Nikki, şu Tokyo Ghoul'dan. Onu hatırlamıyorum adını ya. Nasıl hatırlamıyorum ben de bilmiyorum da. Minecraft 1 ve 1 videosu, Minecraft TNT modu. Hemen söyleyeyim. Minecraft 1.8.9. Minecraft 1.8.0 işte bunlar X Optifine ama farklı sürüm Optifine'ler. Bak bir iki serbest dolaşma, bunu bilmiyorum, atabilirim belki.
Oyunumuzun
Ama kalitesi bok gibi, o yüzden atmayacağım.
Oyunumuzun her sürekli.
Bilgisayarında öndeki programlar videosu var burada. Ama bunu her an atabilirim. Hatta şimdi bile giderim atarım çekme. AVD videosu. Bu da web oyunları oynuyordum. Şu anime şeyi. Bu ne? Ha, bu da şey.
Bu bir şey, ben bunu bilmiyorum. Bunu kim attı acaba? Bitti. Bu kadar. Bu da bir anime karakteri Lelouch'u. Arkama Kildeki Lelouch'u. Başka torrent falan. Başka yok, Mozilla işte, PES, Skype'tir falan. Programlar kısmından bu WinRAR, bu Opera, bu onu boşver. <laughs> Hoş boş şehadet. Bunu artık kullanmıyorum çünkü Türkiye'de artık şeyler, APP'ler artık kullanılmıyor. Ben de kullanmıyorum. Opera bu. Opera severim hocam. Opera'dan. Operayı sevmem diye bir şey yok. Operayı ben çok severim. Opera iyidir.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay.
Bu ne lan?
Bugün
Bu ne oğlum, ne oluyor? Neyse, görüşürüz. Kendinize hoşça kalın ve bay bay. Yo, video az dakika olmuş. 5 dakikaya tamamlamam lazım. Abicim daha göstereceğim bir şey yok aslında. Aslında bayağı şey var. Bilgisayarımdaki göstereyim bari. Bu LOL. Locum Games'teki, oha, Locum Games mi? Buradaki programlar Outlast, işte Turbo, sonra Naruto var. Minecraft oynuyorum. Zaten biliyorsunuzdur da. Skype bu. Skype yani. VTB Fast pik düşme programı. Başka ne var? Belgelerden ses kayıtları var burada. Bir sürü hani mikrofonu falan test etmek amacıyla Bandicam. Bu ne lan? Ne? Bu ne oğlum? Size söylesin de bileyim. Bu ne o?
をかけた代償として。
Ay. Ay. Tam birden arkadaşlar kusura bakmayın, birden ağlayasım geldi çünkü animedeki çok büyük bir spoiler. Bunu bir arkadaşıma izletmemem lazım. Çok üzücü olduğu için birden ağladım. Kusura bakmayın. Bayağı bu ay yıldız değil mi? Dur. Bu ne lan bu? Bu ne oğlum? DDoS mu? Bir insan DDoS programı niye yükler? Tabii ki de ben niye yükledim acaba? Bu ne? Oyun tutkunu tekstür pack. Vay, ama tanımlıyor aşık harcadı. Bu ne? Bu ne lan? Oğlum dalga geçiyoruz. Eklemişler beni arkadaşlar. Okulu sevin. Sevme okulu. Ağzına sıçayım ya. Abi çok güzel. Bunu arkadaşıma yaptırmıştım, bir arkadaşım bunu. Evet, neyse ona bir tık tık basayım.
Bit lan. Trollendik arkadaşlar. Videoda trollendik. Okulu sevi. Ya ben bir tane arkadaşıma yaptırmıştım diye hatırlıyorum. Yani basıyorsun basıyorsun bitmiyor. Tam bir troll. Bitti. İşte iki klik yapınca bitiyor. Böyle iki klik yapmaz. İşte böyle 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 yapmazsınız. İşte roketlik mi? Hemen oynamalıyım. Ama yok. Neyse görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye bye.